Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de C4 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Baca sensörü arızalı olabilir. Bosch bacalı tip kombilerde önemli bir parçadır. Baca sensörü arızasına cihaz hava akış sorunu verebilmektedir. Parça arızalı olarak tespit edilirse tamir edilmez. Edilmesi zordur. Onun için değişim yapılarak sorun çözülmesi gerekir. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Yine aynı hata kodunu, arıza kodunu alıyorsanız vakit kaybetmeden Bosch yetkili servisleriyle görüşüp randevu alın. Onlar zaten hangi parçanın arızalı olup olmadığını net olarak tespit edeceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.